Ne yapıyorsunuz?
Oyun oynuyorduk.
Popit yarışması yapalım mı?
Olur.
Hadi bakalım. Hangisini alıyorsunuz?
Ben bunu. Ben de şunu.
Tamam. İki tane alın.
Bir tane daha iki tane çek.
Şöyle ekelim.
Bir tane daha iki tane çekiyorum değil mi?
Bir tane daha al.
Tamam, ben de şunu.
Masaya koyun onu Eylül'cüm, sen de koy.
Tamam. Masaya koyduk.
Şimdi düzeltin şu açık olan yerlerini Eylül'üm. Sen de bak bakayım. Baharnaz. Bak şurada bir yeri kalmış bak. İçine dönük. Popit. Popit'in içi dönük. Anlatamadım ki. Şu. Heh, tamam.
Bitti.
Şunu da yap.
Eylül bari bir şey düşmüş ya.
Neyi düşmüş? Her şey düşmüştü. Boncuk.
Boncuk.
Şimdi sayıyorum.
Benim boncuğum.
Hazır mısınız?
Kim boncuğum?
Eylül, flüt ver anneciğim. Flüt ver kızım.
Kulağımı takıyorum.
Başlatıyorum.
Tamam, başla.
Başlat ver. Tamam.
Kulağımı...
Başlatıyorum. Popitleri şey yapacaksınız, patlatacaksınız. Tamam mı? İkisinde.
1, 2, 3.
1, 2, 3. Hadi. Hadi bakalım bakalım. Bakalım Baharnaz çok hızlı yapıyor. Eylül de çok hızlı yapıyor. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi.
Sanırım ben kazanacağım.
Hadi kızlar. Evet, Eylül'ün karesinde çok popit var çünkü.
İyi ki ben bu dairelerden almışım.
<laughs> Evet.
Bitti.
Evet, Baharnaz kazandı. Kızlar, şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Şimdi bir saniye bulabilirsem soruları. Hı. Nereye Eylül?
Şunu koy. Ya ben de bak
Tamam, oraya koy, ben düzeltirim.
kötü bir isim bu. Bende bir tane şey vardı. İsmi çok kötü bir tane isim olursa ne koyardın ismine? Bak kötü bir isim ama. Kötü bir isim.
Koyarsan ne koyardın ismini?
Abuzittin kıllı bacak.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Eylül'cüm hadi gel otur, başlıyoruz. Hadi.
İlk önce ben ondan başlayalım, tamam mı?
Tamam.
İlk önce ondan başlayalım soru olarak.
Şimdi. Yumurtadan çıkan bir hayvan söyleyin bakayım.
Yumurtadan çıkan bir hayvan. Dinozor.
Eylül.
Dinozor.
Başka cevap ver. Yumurtadan ne çıkıyor? Ne? Kopya mı veriyorsun sen? <laughs> Yumurtadan ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Cik cik çıkmıyor mu ya? Civciv.
Cik cik çıkıyor. Ben bildim.
Evet, Baharnaz da bildi. Dinozor çıkıyordu.
Cik cik çıkıyor.
Bana kurt taklidi yapar mısınız?
Oo.
Oo. <laughs>
Oo.
Peki maymun taklidi yapar mısınız? Rüzgar sesi çıkarır mısınız? Hemen şimdi 10'a kadar sayın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sen de say, duyamadım. Say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Şimdi kalkın ayağa ve tek ayak üzerinde 6'ya kadar sayın. Bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ay!
<laughs> Ben bunu çaktığım için sayılmadı. Ben bir daha yapayım çünkü.
Tamam. Şuraya gelin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Tamam. Başlıyorum. Ay, şimdi başka soru. Tekrar çekiyorum. Kendi etrafında 3 kere dön. Kalkın bakayım. Kalkın bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dur. Ve kendimi çok seviyorum deyin.
Ben kendimi çok seviyorum, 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 kendimi çok seviyorum.
3 kere dedim. <laughs> 3 kere dedim ama olsun. İyi, tamam. Tamam. Zıplayarak yukarıdan armut topluyormuş gibi yap.
Şunu al, şunu da, şunu da, şunu da.
Bana daire şeklinde olan bir eşya getirir misin?
Daire şeklinde olan.
Evet.
Hayır, ben de daire. Hayır, hayır, aynı şeyler alamıyorum.
Daire. Evet.
Poppy sen.
Aferin size. İkisi de daire.
Ay daire.
Peki en sevdiğiniz şarkıyı söyler misiniz?
Oh.
Sırayla. İlk kim söyleyecek?
Ya da Eylül söylesin.
Hadi Eylül söyle.
Eylül küçük. Atlatı sen
Tatlı mı tatlı? Ah. <laughs>
Şimdi dur.
Şimdi. Aferin. Şimdi Baharnaz.
Nefesim yorgun, derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Galiba zor, galiba zor. Orada küfür var, orayı söylemiyorum.
Tamam, söyleme, aferin. Şimdi.
Ama galiba zor, galiba.
Şimdi Baharnaz, bir hayvanın ismini söylemeden onu taklit et.
Hayvan, hayvan. Düşünüyorum, düşünüyorum.
Düşün, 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 düşün.
Meow, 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 meow.
Ne bu Eylül? Kedi, evet.
Sıra Eylül'de.
Bildik, kedi. Şimdi Eylül sen yapabilir misin?
Yapabiliyorum.
Ama ismini söyleme, taklit et. Bakalım biz bulalım hangi hayvan.
Miau.
Ama başka yap. Baharnaz da aynısını yaptı. Sen de başka bir hayvanı taklit et. Söyleme bize. Heh. Evet.
Kaplan.
Kaplan. <laughs>
Söyleyeyim
Kaplan kaplan diye mi bağırıyor?
Kaplan roar diye bağırıyor.
Peki kahverenginde bir hayvan söyleyin.
Roar. Kahverengi bir hayvan. Kahverengi bir hayvan.
Hmm.
Köpeklerin kahverengi halleri olabilir.
Evet, sen söyle bakayım. Başka kahverengi hangi hayvanlar var?
Kahverengi. Köpek yok. Onu ben seçtim.
Ben kopya vereyim mi?
Kahverengi burada.
Hayvan hayvan. Kopya vereyim mi? Kahverengi ne olur? Koca ayı vardı ya, koca ayı.
Evet, çok.
Ayılar kahverengi olur. Söyle bakayım.
Koca ayı tabii.
<laughs> Kopya verdik.
Koca ayı değil. Direkt ayı söyleyebilir.
Evet. Şimdi yaşlı bir dede gibi yürüyün bakayım.
Dur, bir tane.
Hadi ilk Baharnaz yürüsün.
Dur, stop.
Hadi.
Şunu alayım ben.
Tamam. Yaşlı bir dede gibi yürü bakayım.
Böyle, böyle, böyle.
<laughs> Çok komik.
Çok ağrıyor.
Şimdi Eylül sen yürü bakayım.
Eylül almak istiyor sana.
Eylül hadi bakayım. Yaşlı bir dede gibi yürü. <laughs> Dedeler öyle mi yürüyor?
Yaşlı dedeler öyle mi davranır Eylül?
Allah'ım ya Rabbim. Şimdi 5 kere elinizi çırpın, sonra birbirinize sarılın.
Tamam.
5 kere elinizi çırpın.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5.
5, 5, 5, 1,
6.
5. Tamam, sarılın.
Ay,
<laughs> Yavaş.
Ben Eylül, Eylül.
<laughs> Yavaş.
Ay, ben daha bile sarılmadan sarılıyor, beni yere indiriyor. Hani ben ama daha sarılmamıştım.
Tamam. Heh, tamam.
Hadi.
Aferin. Tamam, oldu oldu oldu. Düşeceksiniz tekrar hadi.
Çünkü kucağıma da almıştım Eylül'ü.
Şimdi çiçekler nasıl açar? Gösterin bakayım bana. Çiçek açın. Heh. Evet. <laughs> Tamam. Peki.
Isırın.
Bir kelebek daldan dala nasıl konar? <laughs> Allah, bu ne, kanguru gibi oldu bu sanki. Peki bana komik bir şey anlatır mısınız? Şimdi kim anlatacak ilk?
Ben çok komik bir şarkım var ama şarkı gibi. Şarkı böyle.
Tamam, söyle bakalım.
Abu bittin kıllı bacak. Abu bittin kıllı bacak.
Tamam. <laughs> Şimdi
Neden erik dalından alımı?
şimdi sen söyle bakayım komik bir şey.
Hey.
Ben bir daha söylemiyorum.
Anlatın demiştim ama ay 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 ay. Şimdi bir şey daha diyorum. Kırmızı renkli bir eşya bulun.
Kırmızı renkli mi?
Evet.
Kırmızı renk.
Evet.
Çöp çöp kırmızı renk.
Evet, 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 evet.
Kırmızı renk.
Evet.
Kırmızı renk. Kırmızı renk. Şunun da kenarı kırmızı renk.
Şimdi tekrar soracağım. Robot taklidi yapar mısınız? Hadi bakalım. <laughs>
Dans etme modu açılıyor. Dans etme modu açılıyor.
Tamam. Şimdi tamamdır bu.
Benimki nasıldı?
Şimdi.
Bence en iyisi benimki. Ama dans etmesi çok komik.
Şimdi. Nasıl sinirlenirsin bana göster. Çok sinirli oldu bu. Ay, Eylül de çok sinirli. Allah'ım. <laughs> Tamam tamam tamam, korktum korktum, tamam oturun.
Korkuttum.
Şimdi kaşlarınızı kaldırıp gülmeye çalışın. Dur, önce Baharnaz. Kaşlarını kaldır, gülmeye çalış. <laughs> Şimdi sen yap.
Oldu mu?
Kaşlarını kaldır. <laughs> Tamamdır.
Ben yapabildim mi?
Evet. Gözlerini sağa sola yukarı aşağı hareket ettir bakayım. <laughs> Şimdi sen.
<laughs> Hayır.
Tamam. Tamamdır. Şimdik.
Ne yapıyorsun?
A harfiyle başlayan bir eşya söyleyin.
Ben hayvan söylesem.
Eşya.
Tamam. Anne.
<laughs> Anne eşya mı?
Gel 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 gel. Allah. Lamba. Lamba.
A. A'la mı başlıyor lamba?
Hayır ama L'yle başlayan.
Mesela, mesela, mesela. Ben de bulamadım.
A ile başlayan hiçbir eşya yok.
<laughs> Tamam. Peki E harfiyle bulun.
Elbise. Elbise. Hayır.
Sen de başka söyle.
Elbise. A, U, B.
<laughs>
B buldum B. E.
Elma. Elma.
Elma meyve. Mesela Baharnaz ablan ne giymiş altına?
Etek.
Etek. E ile başlıyor bak.
Ama ben eteği ben demiştim.
Şimdi gökyüzünde bir kuşsunuz. Nasıl uçardınız? Gösterin bana çabuk çabuk. Evet, evet, evet. Cik cik, şimdi videomuz bitti. Şimdi ne diyorduk?
Ama olmadık abi.
Aa, bir de arı olun hadi bakalım.
Arı, vız vız vız.
Arı.
Vız vız vız. Bir sinek olalım.
Sinek olun hadi.
Bir de sinek olalım.
Vız. Tamam. Siz şimdi oynamaya devam edin.
Tamam.
Şimdi ne diyorduk Eylül'üm? Ay, Eylül. <laughs> Yapmayın, düşersiniz öyle. Hadi. Hadi kalkın ayağa.
Kendi yapan kendi olur öyle.
Hadi ama kızlar. Allah'ım yarabbim Allah'ım. Allah'ım Eylül.
Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ben söyleyeyim.
Şimdi Eylül söylesin. Evet.
Abone olmayı, videomuzu beğendiniz. Yazın yorumları. Sizleri çok seviyoruz. Kocaman öpücük diyoruz.
Görüşürüz.